Daha çok işimiz var seninle Devrem. Kavuşacağız. Az kaldı.
Cevher hayatta ve şehirde.
Ben bugüne kadar sana hep dur dedim. Bu sefer demeyeceğim. O hayvanın işini bitirmeden gelme.
Önceliğimiz Adem Hoca'yı korumak.
Kim var orada?
Yolcu nerede?
Ben nerede istersem orada.
Ali.
Ateş altındayız. Acil destek gönderin.
Bu bende olduğu sürece yolcu istediğim herkesi öldürür.
Dur polis!
Ali.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.